Kariyerinde yeni bir sayfa açan Jose Mourinho, Fenerbahçe'de gerçekleşen seçiminin ardından konuştu. Mourinho, Ali Koç'un yeniden seçilmemesiyle mutlu olup olmadığımı sorarsanız, hayır, mutlu değilim. Kazansaydı ve bana yine sorsaydınız, mutlu olur muydum? Hayır, olmazdım. Orada geçirdiğim süre kısa, yoğunluk, empati ve tutku azdı. Orada kalan oyuncular için her şeyin yolunda gitmesini diliyorum, dedi. Mourinho ayrıca Fenerbahçe'deyken Benfica ile görüşme gerçekleştirmediğini ifade etti. altmış iki yaşındaki teknik direktör, yazın Benfica ile hiçbir temasım olmadı, ne başkanla ne de yetkili bir menajerle. Mario Branco, o dönemde Benfica'da bile değildi. Fenerbahçe ile kontratım vardı ve sezon sonuna kadar tamamlamak istiyordum. Kafamda, kulüp teknik direktörü olarak Portekiz'e dönmek çok uzak bir ihtimaldi. Federasyonla da Benfica'yla da temasım olmadı. Hikayesi olmayan bir hikayeyi sürdürmek isterseniz yapabileceğim bir şey yok, dedi. Mourinho sözlerini şöyle sürdürdü, eğer sezon sonuna kadar evimde otursaydım, Benfica'da kazandığımdan daha fazla kazanacaktım. Neden mi buraya geldim? Şampiyonluklar için oynamayı özledim. Roma'da ve Fenerbahçe'de bunu yapamıyordum.